Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları 9, 10 ve 11. sınıflara yaz kursu fırsatı. Pandemi sebebiyle oluşan eksiklerinizi yazın yüz yüze gideriyoruz. YKS adaylarımız: Fırsat 1, limit, türev, integral, organik kimya, dalga mekaniği, bitki biyolojisi. 12. sınıf konularını yazın bitirin, yarışa bir adım önde başlayın. Fırsat 2, TYT kursumuza katılın, temel bilgilerinizi güçlendirin. 10. sınıf öğrencilerimiz, uzman kadromuz tarafından hazırlanan 9 ve 10. sınıfların önemli başlıklarını içeren programımızla eksiklerinizi giderin. 9. sınıf öğrencilerimiz, sizleri de unutmadık. Pandeminin izlerini silecek 4 haftalık matematik ağırlıklı takviye programı hazırladık. Her hafta düzey belirleme sınavları, öğleden sonra etüt dersleri, dileyene derslere online bağlanma seçeneğiyle. 14 Haziran 13 Ağustos. Erken kayıt indirimlerinden faydalanmak için hemen arayın. Telefon 0232 234 0000.